Bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. MasterChef Onur'un küçük bir kızı mı vardı? Vefat mı etti? Gözyaşlarını bu yüzden mi döktü? O YouTube kanallarının yaptığı iğrenç videolar ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bir fragman yayınlandı. Ve fragmanda Onur gözyaşlarına hakim olamıyor ve neredeyse yere düşecek kadar fenalaşıyordu. Hemen altına bir sandalye çekildi ve Onur hıçkıra hıçkıra ağladı. Bunun hemen ardından bazı YouTube kanalları öyle videolar çekti ki resmen herkese pes dedirtti. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. YouTube kanallarının burada adını geçirmeyeceğim ama hepsi şöyle iğrenç videolar paylaştı. Onur'un sadece üç yaşında küçücük bir kız çocuğu varmış ve yakalandığı amansız hastalık nedeniyle vefat etmiş. Arkadaşlar bu kesinlikle yalan. Onur neden ağlıyor peki diyecek olursanız sadece girdiği psikolojik baskı ve stresten dolayı. Zaten birkaç gündür çok kötüydü. Kelimeler ağzında yuvarlanıyor, şeflerin dediklerine bile doğru düzgün cevap veremiyordu. Çünkü Onur'un MasterChef'i çok kusursuz geçmişti. Hep performans birincisi, neredeyse doğru düzgün potaya girmemiş, girdiği hemen hemen her bireysel dokunulmazda kazanmış ve pota riski bile atlatmamıştı. Bu yüzden Onur çok lay lay lom bir şekilde buraya kadar geldi. Fakat son birkaç gündür gerçekten çok kötü ve çok ağlamaklıydı. Bugün de sırf bu yüzden ağladı. Yapılan iğrenç videolar yüzünden oldukça fazla bana yorum geldi. Bu olaylar doğru mu diye. Biraz araştırdığım zaman bunların kesinlikle yalan olduğunu, Onur'un herhangi bir kız çocuğu olmadığını net bir şekilde gördüm. Zaten paylaşılan videolar tamamen fasafiso ve yalan içerikli. Videonun içine girdiğiniz zaman doğru düzgün ne bir kanıt ne bir haber yok. Gerçekten bunlar çok iğrenç şeyler. Sırf birkaç tık almak için bu yapılanı kesinlikle kınıyorum. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.